ülke ocakları. Adını duyan saygıyla bakar, özünü tanıyan yüreğiyle bağlanır. Burası sıradan bir gençlik kuruluşu değildir. Burası Türk milletinin yüzyıllardır süren varoluş mücadelesini genç nesillerle geleceğe taşıyan bir mekteptir. Ülke Ocakları dünyanın en büyük gençlik teşkilatı. Köklü tarihiyle, yaygın yapısıyla ve yetiştirdiği milyonlarca gencin izleriyle bu milletin çimentosudur. Ülke ocakları önce ahlak sonra bilgiden. Gençliğe yalnızca kitap değil, karakter kazandı. Bir yandan vatanını, tarihini, dinini öğretir, diğer yandan irade sahibi, dik duran, düşünceyle hareket eden bireyler yetişti. Burada her fikir Türklüğün hizmetindedir. Burada her adım milletin istikbalinedir. Ülke ocakları Şehitlerimizin emanetini omuzlayan gençlerin yetiştiği ocaktı. Sabah dua ile başlar, akşam bilgi ile biter. Kütüphanelerle doludu. Seminerlerle, sohbetlerle, ilimle, irfanla yorulmuştur Bir gencin aradığı aidiyet duygusu burada karşılık buldu. Bir milletin aradığı umut burada yeşerir. Bugün ülke ocakları teknolojiyle barışık Bilgiyle donanmış, çağın ruhunu tanıyan ama özünden sapmayan bir gençlik inşa etmektedir. Eğer ben de bu milletin evladıyım diyorsan, eğer ben de ülküm için varım diyorsan, ülke ocakları senin yuvandır.